Bu koreografi hazırlamak için on binlerce bordo mavi Beşiktaş'ta sahada güvenlik görevlilerine buradan saygılarım. Mücadele birazdan başlayacak. Valerian BeIN Connect uygulamasıyla bilgisayar, cep telefonu, Medical Park stadında mücadele birazdan başlayacak. Küçük maç başladı. Rol Teixeira girdi araya, top aldı. Alex Teixeira ceza sahasında pasını verecek son anda. Batshuayi. Batshuayi döndü. Batshuayi. Denswil. Şimdi Djaniny'ye. Tek top önünde Abdülkadir. Kasetas. Abdülkadir içeriye doğru. Djaniny kontrol etti. Djaniny. Trabzonspor'un yakalamış olduğu gol şansı Djaniny. Top kurtardı rakibinden. İçeriye doğru çıkarmak istedi. Arka tarafa Ghezzal bıraktı bir vuruş. Joseph F. İşte bakın. Karşısında Rozier içeriye Batshuayi döndü vurdu savunma. Hüseyin'in müdahale, top aldı kurtardı rakibinden. Pasını verdi Batshuayi karşı karşıya Batshuayi. Puaç'ın müdahalesi. Batshuayi 8. Vişça geldi. Vişça yapıyor ortayı ceza sahasına. Ghezzal yapıyor ortayı içeriye. Vida'nın kafa vuruşu. Kaleci son anda bir müdahale dışarıda. İşte orta. Vida'nın kafa vuruşu. Uğurcan. Pozisyon sonrasında. İşte Vida'nı kontrol etti. İlk yarıyı bitiriyor. Zorbay ikinci yarı başlıyor. Abdülkadir çaprazda döndü. Batshuayi vurdu. Kaleci kurtardı. Batshuayi. Hakemin eli havada. Batshuayi şutu çekti. Dönen top. İşte burada. Çaprazdan vuruşunu yaptı. Uğurcan kurtardı. Batshuayi. Uğurcan. Hüseyin. Uğurcan. İşaret geldi. Kaleci Uğurcan kurtardı. Dönen top. Çaprazda Rıdvan. Çift vuruş. Ghezzal'ın vuruşu. Cornelius hareketlendi. Cornelius. Kaleci çıktı. Cornelius! Ve gol! Yeni kralı Cornelius. Kaleci Ersin en golcü oyuncusu Cornelius. İkinci kaleyi terk etti Cornelius. Mükemmel bir farklı açılardan ekranlarınızda. Cornelius. Kalp stadında. İşte Abdullah Avcı. Kas. Şampiyon, şampiyon tezahüratında. Ghezzal üzerine gitti. Ghezzal içeride. Bir çalım. Ghezzal yerde penaltı. Raskin olun diyor. Bütün Trabzonspor. Rachid Ghezzal ceza sahasında böyle yerde kaldı.
Batshuayi geldi. Batshuayi direkten döndü. Direkten döndü. Beraber Batshuayi. İşte içeriye doğru. Rozier hareketlendi. Kale sahasına Rozier gol! Valentin Rozier. Dakika 1-1 oldu maç. Çaprazda. Larin top aldı, rakibinden geçmeye çalışıyor. Larin çizgi üzerinde. Larin. Zorbay Küçük. Larin'e kırmızı kart. Ortam gerildi. Bakasetas. Şimdi pasını verdi. Yusuf topla buluştu. Kale sahasına doğru Vida. Marek Hamšík yapıyor ortayı içeriye. Kafa vuruşu direkten dışarıya. Zorbay Küçük maçı bitirdi. Medikal Trabzonspor 1, Beşiktaş 1.